Ya bak yetmedi. Ben de boyamamı yapayım.
Meryem, bütün yapıştırmaları yapıştırmana gerek yok. Önce yaptığın sayfayı belirle. Oranın rengine göre yapıştırmasını yapıştır, tamam mı? Rengini anlaman için oranın yapıştırmasını yapıştırman lazım. Yapıştırdıktan sonra boyamanı yap, bitir. Sonra başka bir tane geçince aynı şeyi yaparsın. Tamam mı kızım? Aferin.
Tamam. Aa, ne boyayacaksın karınca?
O salyangoz. Bekle, sana şimdi yardım edeyim. Salyangoz nerede? Bakalım salyangozun Meryem tanıyabilecek mi?
Orada, orada.
Elif, bu hangisi?
Karınca.
Bak, bu karıncaymış. Karınca.
Karınca. Pupe kaka. Oh, baba, budu.
Bakalım kim buluyor? Bu ne?
Ha?
Bu ne?
O nedir?
Deve.
Deve.
Hı hı.
Deve.
Peki bu ne? Kanguru.
Kanguru.
Bu neymiş Meryem?
Bu nedir?
Salyangoz.
Salyangoz.
Evet. Aferin. Ama yapıştırmayı çok fazla hırpalıyorsun.
Meryem yırttı.
Hep çok fazla şey yaptığı için, dokunduğu için hep mahvoluyor. Bir daha öyle yapma Meryem, olur mu?
Evet.
Bakalım kim daha güzel boyama yapacak? Meryem salyangoz boyuyor. Elif ise at boyuyor. Ama boyamanı biraz daha düzelt. Çok güzel boyamıştın ya hani. Kalemin ucu kötü olduğu için olabilir. Açacak getir, kalemin ucunu açalım. Güzel boyama yapsın. Yeni kalemler alacağım size, tamam mı? Çekmeceye bak. Buradaki çekmecede açacak var.